Geleneksel bugün ödül törenini yaptık. Tabii biliyorsunuz, az önce de konuşmalarda söylendi. Şu anda 120 milyar dolara yaklaşan bir ihracat sağlıyor. 10 ayrı farklı sektörde. Bu ülkemizin cari açığını kapatmakta çok önemli bir faktör. Her geçen yıl bu artıyor. Tabii bunun ekonomik girdisinden ziyade hizmet ihracatıyla, hizmetle beraber Türkiye'nin tanınırlığı, algısı, lobi gücü her geçen gün artıyor. Tanınırlığı artıyor. Üniversitelerde okuyan öğrenciler gittikleri ülkelerde bakan oluyorlar, devlet başkanı oluyorlar, bürokrat oluyorlar. Hasta eğitimini, hastalıkta burada tedavilerini görenler ülkenin orada tanıtımını yapıyorlar. Konuşmalarda takip ettiğiniz eğlence ve kültür sektöründe Türk dizileriyle, Türk filmleriyle milyarın üzerinde insana ulaşıyoruz. Yani dolayısıyla hizmet ihracatı sadece ülkenin cari açığını kapatmakta önemli bir faktör olmaktan öte aynı zamanda Türkiye'nin tanınırlığı bakımından, yumuşak gücü bakımından, dünyadaki konumu bakımından çok önem arz ediyor. O anlamda bugün de bunun yedincisini yaptık. İşte 118 milyara yakın. İnşallah dönem sonu itibariyle yani 2025 31 Aralık'ta bunu 120 milyar doları aşmayı düşünüyoruz. Siz de geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
İstanbul Aydın Üniversitesi bugün birincilik ödülü aldı. Bu konuda neler söylersiniz?
Tabii şu anda 10 bine yakın uluslararası öğrencisi var. İstanbul Aydın Üniversitesi bunun öncülüğünü de yapıyor zaten. Yani çalışmalarımızla beraber ki 2010 yılında yaklaşık 30 bin civarında olan uluslararası öğrenci bugün 350 bine ulaştı Türkiye genelinde. Tabii biz sadece olayı bir üniversite bazında görmüyoruz. Ülke bazında görüyoruz. Hep beraber el birliğiyle yaptığımız zaman ki karşımızdaki hedef 500 bin civarında bir uluslararası öğrenciye ulaşmak. Ki şu anda tabloda gördüğünüz 3 milyar dolara aştı Türkiye'ye girdisi. İstanbul Aydın da bunların öncü kuruluşlarından bir tanesi. Hem Türkiye'deki en çok uluslararası öğrenciye sahip hem de tabii vakıf üniversite arasında en büyük üniversite olması hasabıyla. Ama tabii her ne varsa arkadaşlarımızla beraber yapıyoruz. Diğer üniversitelerle beraber işbirliği içerisinde, el birliği içerisinde dünyanın her tarafına giderek bu çalışmalarımızı hızlandırıyoruz. Tabii yapacak çok daha iş var. Şu anda UNESCO verilerine göre dünyanın ilk onuna girdik Türkiye olarak uluslararası öğrenci sayısında. Aynı şekilde o da tabii çok önemli bir yumuşak güç. Eğitim çok önemli bir yumuşak güç. Çalışmalara böyle devam ediyoruz.